Bugün sizlerle birlikte de Roblox oynayacağım. Arkadaşlar bu arada de arkadaşımla oynayacağım. Arkadaşlar benim de Roblox'ta arkadaşım var. Onunla oynayacağım. Arkadaşlar de şimdi ise de arkadaşım kız bu arada. De küçük. O da benim de kızım olacak. İşte burada. Neyse arkadaşlar biraz biraz çalışmayı bilmiyor. Ama biraz da. Neyse. Neyse arkadaşlar size bu videoya de kanala abone olup arkadaşlar like atın de yorum atın. Neyse. Arkadaşlar dışarıda birisi var. De, zaten. Peki neyse arkadaşlar çaktırmayın. Şu kadına bir soracağım. Şöyle yazamıyorum. Gitti. Arkadaşlar tam yazacakken gitti. Neyse. Evet şimdi arkadaşlar yine tekrardan dilerim. Arkadaşlar kanala abone olup arkadaşlar like atın.
Neyse arkadaşlar, çaktırmayın yine. Neyse arkadaşlar. Şimdi biraz da çekeyim. Sonra kapatacağım. Arkadaşlar şuradaki benim kızım. Şimdi galiba hastayım diyor. Arkadaşlar de kızım da konuşamıyor, o yüzden böyle konuşuyor. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar biraz böyle uykusu geliyor zaten. Neyse. Arkadaşlar bazen böyle oyun da donuyor. O yüzden çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar bu videoda biraz kısa oldu. Arkadaşlar de bağışlayın. De bağışlayın. Arkadaşlar neyse arkadaşlar hoşça kalın.